Makineye nereye çalışıyor?
Ya insanın barbağı kavuşmanın kavuşması.
Sen ne yaptın orada? Ben orada bitirdim.
Aynen, aynen.
Karabalta şoförüne geçtim. Ben orada bitirdim.
Abi biliyorum.
Sen hatırlamıyorsun değil mi? Böyle konuşuyordu benim şimdi.
Bana, evet, senden dolandırıyorlar bunu ya.
Baba göbeği çekme. Çek, çek baba çek.
Değerli yaban dostları, merhabalar. Evet, bir domuz avı öncesi e, yanımda çok değerli arkadaşlarım ve büyüklerim var. Aynı zamanda bu güzel mekanda e, Çanakkale'den gelen misafirlerimizle beraber buluştuk. Yarın e, bölgemizde domuz avı yapmayı düşünüyoruz. Gökçeada'dan sonra Hatsan Tim'in ikinci kez bu yıl buluşması bu. Orada çok verimli keklik avları yapma fırsatı bulmuştuk. Ee, İnşallah yarın da benzer bir başarıyı domuz avlarında tekrarlayacağız. Bildiğiniz gibi İlhan Hoca Doğada programı Hatsan sponsorluğunda yapılmakta ve e, bu güzel avlarımızı Hatsan'ın son model Dynamic silahlarıyla süslemekteyiz. Yanımda şu an Hatsan'ın C E O'su ve yönetim kurulu başkanı sahibi Bahtiyar Bey var. Yine sağ tarafımda ise çok değerli arkadaşımız Mümin Bey var. Kendilerine de bu domuz avı öncesi bir açılış konuşması noktasında görüşlerini ifade etmelerini rica edeceğim. Evet Bahtiyar Bey, her şeyden önce çok teşekkür ediyorum. Bizi onurlandırdınız. Gökçeada'da çok güzel bir av dostluğu yaşadık. O dostluğun devamını burada inşallah domuz avında da beraberiz yine. Bizim mekanımızda burada Mümin Bey ile beraber bizleri ziyarete geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Ümit ediyorum yarın da güzel bir avla bunu süsleme fırsatı bulacağız. Ama e, av vurulur vurulmaz. Önemli olan e, birliktelik, beraberlik. Çünkü kırk gün taban eti, bir gün av eti demişler. E, boş da geçse bizim için bir kayıp sayılmaz. E, bu güzel ortamlarda olmak gerçekten çok önemli. E, bu vesileyle e, yaban izleyicilerine de e, birkaç kelime sizlerden e, rica edelim.
Şimdi tabii öncelikle e, İlhan Hocam bizi buraya davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bizler zaten buradaki dostlarımızı, arkadaşlarımızı zaten çok özlemiştik.
Sağ olun.
E, Gökçeada Keklik Avı'ndan e, tanıştık. E, tanışmış olduğumuz arkadaşlarımızla da tekrar birlikte beraber olduk. E, tabii e, öncelikle burada muhteşem bir doğanın içinde, muhteşem bir evin içinde e, çayımızı içiyoruz, yemeğimizi yiyoruz, sohbetlerimizi yapıyoruz. Bizim için bu da yeterli. Söylemiş olduğunuz gibi av vursak da olur, vurmasak da olur. Önemli olan dostluğumuz, arkadaşlığımız baki kalsın. Güzel hatıralarımız olsun. Burada olmaktan, aranızda bulunmaktan, arkadaşlarla sohbet etmekten çok mutluyum.
Çok teşekkür ediyorum Bahtiyar Bey. Evet, e, sağ yanımda da yine çok değerli bir arkadaşım Mümin Bey var. Gökçeada'da kendisiyle e, beraber çok güzel bir hafta sonu keklik avında geçirmiştik. E, dostluğumuz e, gerçekten o gün bugündür çok üst düzeyde devam ediyor. E, ben kendisini çok seviyorum ve inşallah yarın da onunla güzel bir avın devamını e, Gökçeada'dan sonra yapma imkanına sahip olacağız. Ama av bahane, dostluk şahane. Evet Mümin Bey, Allah razı olsun geldiniz. Yani e, her zaman da telefonda da konuşuyoruz. İnşallah bizler de yarın sizi burada e, iyi bir şekilde e, domuz avında ağırlama fırsatı buluruz.
İnşallah hocam, size teşekkür ediyoruz İlhan Hocam. Yaban T V'nin sayesinde ve Hatsan'ın sayesinde buradayız. Bahtiyar Bey'e de sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum. Ee, Gökçeada'da çok güzel bir av yaptık. Geçen dönem mutluyduk geçen haftalarda. İnşallah e, yarınki avda da iyi bir av yaparız. Ben rastgele diyorum.
Evet değerli yaban dostları, bizim dostlarla, e, büyüklerimizle, kardeşlerimizle keyfimiz yerinde. İnşallah yaban ekranlarında ve e, tüm yaşamınızda sizlerin de keyfi iyi olur. Doğada olursunuz, merada olursunuz, avda olursunuz ve başarılı avlar yaparsınız. E, şimdi müsaadenizle aranızdan ayrılıyoruz. Sizi bu mekanın ve yarınki e, avımızın görüntüleriyle baş başa bırakıyoruz. Rast gelsin.
Bir de o ya?
Kapalı baktığı zaman daha çok
O zaman arabamı salacaksın.
Her gün çıkarıyorsun abi.
Avraları.
Çok değil.
Yok. Baba, küçük baba. Baba, gerçi ısınmış ha. Geldi burada soğuk baya. Bugün bize afiyet olsun, yarın da rastgele.
Aa, Mustafa. Babası. Teşekkür ediyoruz.
Yani biz garanti bir yere oturalım. Söylemeyin bana domuz ayı dedi adam. Ne oldu abi dedim, şarabı koymuşsun içiyor.
Hangisi var lan? Kombi.
Akşam geldiler dedi, evin yanındaki armutları kırdılar dedi ya.
Son bardaklar var mı?
Armutları, abi dedim, camdan filan atsadın ya bir havaya filan dedim. Ne atacağım ya dedi, kapıyı kilitledim daha dedi.
Değerli yaban dostları, merhabalar. Evet, bu akşam gerçekten İsmail abimin dağ evinde, mekanında Bahtiyar Beylerin ve Kösedere'den çok değerli arkadaşlarımın katılımıyla çok güzel bir bir anlamda avcı gecesi yaşadık. Çok güzel yemeklerimiz vardı. Doyulmaz av sohbetlerimiz vardı. Bu sohbetleri şimdi Bahtiyar Bey'in çok güzel bir jestiyle daha da üst seviyelere taşıdık. Biliyorsunuz İlhan Hoca Doğada programında e, özellikle iki ağabeyimle beraber avlanıyorum. Zaman zaman yine e, diğer abilerim, başta Sebahattin abi olmak üzere bizlere de dahil oluyorlar. E, bugün Bahtiyar Bey'in e, bu usta avcılarımıza Hatsan Dynamic modeli ile ilgili bir hediyesi olacak. Bahtiyar Bey'e ben çok teşekkürlerimi sunuyorum ve sözü ona aktarmak istiyorum. E, bu usta avcılarımıza yapmış olduğu bu jest için gerçekten İlhan Hoca Doğada adına, e, Yaban T V adına çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Ee, İlhan Hoca Doğada e, programına e, çok büyük emekleri geçen, e, bize güzel e, av programları izlettiren e, Sayın e, İsmail Bey ve Yılmaz Bey'e öncelikle e, ekranlardan e, çok teşekkür ediyorum. Ve ayrıca şahsıma göstermiş oldukları misafirperverlikten dolayı da çok teşekkür ediyorum. Bizi her zaman e, av programlarına davet ettiler. Bizi en iyi şekilde ağırladılar. Ve ben de e, bugünlerin hatırası olarak kendilerine firmamızın üretimi olan Escort Magnum Dynamic Av tüfeğini hediye etmek istiyorum. Buyurun.
Yapacağız size haftaya yapacağız. Haftaya olabilir.
<laughs> Şöyle.
Öncelikle, öncelikle çok teşekkür ederim. Böyle bir tüfeğe sahip olduğum için. Bu İlhan Hoca Doğada prova programlarına katkım olduğu için, bu tüfekle de devam ettiğim için herkese çok teşekkür ederim.
Evet, Yılmaz abim.
Evet, Yılmaz Yılmaz Bey'e de, Yılmaz abimize de e, ustaların ustası diyebilir miyim?
Estağfurullah.
Yani e, ben sizin ben sizin şimdi buradaki akşam sohbetimizle birçok avcı yetiştirdiğinizi, bu işi de, bu avcılığı da, bu sporu da çok uzun yıllardan beri yaptığınızı sohbetlerimizde hep dinledim.
Avcılıkta ustaların ustası olmaz.
Ee, ayrıca çok teşekkür ederim. Yani bu İlhan Hoca Doğada programının aslında temelini siz atmışsınız. Ben bunu da öğrenmiş oldum. <laughs> Öyle mi hocam?
Evet, ustamdır benim. Yani her iki ağabeyim de ustamdır.
Bu hediye de bugünün hatırasına e, size İzmir'den getirdim. Güle güle kullanın.
Teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. İnşallah hep beraber.
Burada Hatsan firmasına da e, bize sağladığı maddi manevi ka- e, katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
E, silah konusunda aldığım en güzel hediye. E, tabii ki hediyenin değeri biçilmez.
Tabii.
Onun için Allah sizin e, fabrikanıza e, kazançlarınızı bol bol sağlasın. Allah bereketini versin diyeceğim.
Amin, amin.
Ben de bu silahı İlhan Hocam'dan kullandım, biliyorum. Gerçekten çok hoş, çok güzel. Hafif olması da çok güzel. E, benim de bir otomatiğim var ama artık biz yorulduk. O bize ağır geliyor. Bu hafif.
Evet.
Bunu tek elle de hani böyle gerekirse atabiliriz. Teşekkür ediyorum tekrar.
Sağ olun. Biz de inşallah sizin sohbet, daha çok sohbetler ederiz.
Rast gelsin herkese. Sağ olun. İnşallah.
Anılarınızı dinleriz.
Değerli yaban dostları, e, Hatsan Team, e, Hatsan'ın katkılarıyla çok daha güçlü. Ama bu gücü aynı zamanda şüphesiz ki e, dostlardan oluşan e, çok önemli bir takımla sağlıyor. E, bu anlamda e, burada bulunan arkadaşlarımız, e, yine burada olmayıp da e, bizi her zaman destekleyen, beraber ava gittiğimiz arkadaşlarımız çok önemli. Tek başına hiçbir şeyi başarıya ulaştırmak mümkün değil. Bizler arkadaşlarımızla, dostlarımızla bir bütünüz ve onlarla başarılıyız. Ee, ama Hatsan'ın gücü, Hatsan'ın tekniği, Hatsan'ın kalitesiyle İlhan Hoca Doğada programı çok daha güçlü. Rast gelsin hepinize.
Değerli yaban dostları, evet, av yerimizin bağ yapacağımız noktasına geldik. Mera gerçekten kışın çok sert rüzgarlarıyla adeta kavruluyor. Ama e, bizler dağda, merada, ormanda bu sert havalara alışığız. İşte Hatsan Team olarak öyle bir günün sabahında domuz avına başlıyoruz. Rast gelsin.
Buradan bütün Yaban T V dostlarına Kaz Dağları'ndan çok selamlar. Hepimize rastgele, kazasız belasız bir av diliyorum bütün arkadaşlarıma. Sağ olsunlar.
Rast gelsin.
Rastgele.
Rast gelsin.
Hoca rastgele. İyi bak tüfeğin ucuna. Ben sana söyleyeyim, iyi bak. Bu domuzlarda çelik var biraz.
Hakikaten yeni ava geliyorum ben.
E görüş.
Bulamazsam olabilir.
Sonra acemilik yaptım deme.
İyi.
Ona göre.
Nasip nasip.
Nasihat veriyorum sana.
Teşekkür ederim. Rast gelsin.
Sen böyle değilsin ama hadi bakalım.
Hadi.
Ümitli bir yer. Karşımda son derece yatabileceği elverişli alanlar var. Bekleyeceğiz. Rast gelsin. Yılmaz Hoca'ya geçiyorlar, atmayacağım.
Hocam vuruldu.
Bir tanesini arkadaş vurdu, bir tanesi de yukarıda kaldı. Zannedersem iki domuz vuruldu. Av devam ediyor.
Vallahi Yılmaz Hocalar şaka yaparken attı kıvırı domuzu. Ben mahcup oldum hoca. Vurdu herif domuzu. Değişmemiş adam daha hiç. Aslında benim çırak sayılır ama. <laughs> Duymasın bunları. Ne yapalım, nasipmiş ona. Nasip ona çıktı.
Çok güzel bir av oluyor. Yılmaz Hoca abim çok güzel bir domuz attı ama vurdu herhalde. Geriye kaçanlardan iki tanesini atmak nasip oldu ama birini vurmak nasip. Ancak birini vurabildim nefes. Nefes nefeseyim. Bahtiyar Bey'e teşekkür ederim. Sağ olsun, çok teşekkür ederim.
Nasıl durum? Şöyle geçtiler de arkadaş attı, bir tanesini vurdu orada. Sonra şu yukarıda attık, bir tane de öyle geldi.
Galan oldu hocam burada.
Ha, önünde önünde.
Hocam burada iki tane var. İki.
Tamam.
Haydi geliyor.
Evet, değerli yaban dostları. Bu ağı tamamladık. Ee, burada bana çıkan e, üç dört tane domuz vardı. Fakat benim atış mesafemde olmasına rağmen arkadaşımızın üzerine gidiyordu. O anlamda atış etmedim. Doğrusu da buydu zaten.
Kim attı?
Ya görmüşsün de domuzları, gördün mü?
Görmedim.
Görmedin mi? Ha, benim şu karşımdan geçti. Abime gidiyordu. Ben ateş etmedim o yüzden. Zannedersen Yılmaz abim vurdu. Ben sana gidiyor diye. Evet değerli arkadaşlar. Avcılık etiği açısından e, önemli olan bir hususu belki de vurgulamam gerekiyor. Biraz önce de ifade ettiğim üzere ben bu domuzları atabilirdim. Fakat direkt abimin üzerine gidiyordu. Dolayısıyla atmadım. O da çok isabetli atışlar yaptı. Akşam eskortu e, Bahtiyar Bey abime hediye etmişti. Bugün de konuşturma sırası ondaydı. Gerçekten de tebrik ediyorum. Bravo abi. <laughs>
Teşekkür ederim. Evet, e, ilk günün şansı.
Evet.
Eskort güzel. Birbirine birbirine yaptı. Ama üçüncüyü ıskaladım. Hüseyin'in de halletti. Evet. Yukarıda. Orası.
Çok güzel.
Hiçbiri mi geldiler? Güzel bir vuruş.
Oğlum e, şey, bir tanesini de ben vurdum biliyorum ama ben anlamadım yani.
Efendim? Üç tane. Oradaki büyük yalnız. Öbür taraftaki büyük.
Oradaki büyük. Oradaki büyük.
Anaçları galiba o yavru şey oradaki büyük.
Olabilir, olabilir.
Dört tane diyor.
Bunlar da yıllak değil mi? Yıllak.
Yıllak evet.